Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok eğer say formülünü inceleyeceğiz. Hatırlarsanız ki bir önceki dersimizde de eğer say formülünü işlemiştik. Eğer say formülünde e, şu şekilde bir sorularımız çıkmıştı arkadaşlar. Örnek veriyorum, e, bu ay Aksa firmasına kaç adet fatura kesildi? Biz burada tek bir şarta bağlı bir e, saydırma işlemi bize gerekiyordu. Bundan dolayı çok eğer, e, eğer say formülü kullanmıştık. E, şu şekilde de formülümüzü işlemiştik. Şöyle yapalım. Silelim. Hatırlamamız için eğer say formülümüzü çalıştırdık. Aksa firması kaç adet fatura kesildiğini merak ediyorduk. Bundan dolayı A sütununu seçtik. Yani Aksa firmasını yazan olduğu sütunu. Daha doğru, daha sonra noktalı virgül koyduk. Tırnak işareti içerisinde Aksa yazıp tırnağımızı kapatıyoruz ve parantezimi kapatarak formüle son veriyorduk. Bu şekilde Aksa faturasına on adet fatura kestiğimi görüyorduk arkadaşlar. Şimdi burada da e, çok eğer say formülünde de e, birden çok şarta bağlı, yani birden çok saydırmaya bağlı bir sorumuz var. Aylık ortalama fatura tutarının üstünde değere sahip kaç Aksa faturası var? <clears throat> Bakın bir, fatura tutarının üstünde iki, ortalama fatura dediği üç. Yani üç tane şartımız var bizim burada. Şimdi bunu bir şekilde formülize etmemiz gerekiyor. E şimdi bu sorudan çok eğer say formülünü nasıl anlayabiliriz? Yani şu çok eğer say vesaire silelim. Yani şimdi siz bu sadece soruyu gördüğünüz zaman ben burada çok eğer say formülü kullanacağımı nereden anlayacağım? Arkadaşlar kaç kelimesini gördüğünüz zaman saydırma işlemlerini aklınıza getirin. Yani eğer say, çok eğer say, işte bağ değer say, dolu değer say gibi bu saydırma işlemleri aklınıza gelebilir. Hani birden çok fazla şart sizden istediği için aklınıza gelecek tek şey çok eğer say formülüdür arkadaşlar. Formülü çalıştıralım. Eşittir çok eğer say diyelim. Tab tuşuna bastık, parantezimizi açtık. Şimdi birinci şartımız bizim, sondan başlayalım. Aksa faturası var. Yani kaç aksa faturası var? Öncelikle kaç aksa faturası var? Birinci ölçüt olarak bunu belirleyelim. Aksa'nın yazan sütuna basıyorum. Yani tüm sütunu seçiyorum ki daha sonradan buraya bir eklenmeler olduğu zaman bu formülü tekrardan e, değiştirmek zorunda kalmayayım. Noktalı virgülümüzü koyuyoruz. E, ölçüt ölçüt bir dediğimiz arkadaşlar buradan aksayı bulmak için tırnak işareti içerisinde aksa yazıyoruz. Tırnağımızı kapattım. Şimdi parantezi kapatarak ben Sadece kaç aksa faturası var bunu bulurum. Yani bunu sadece eğer say olarak kullanabilirsiniz de. Sadece tek şarta bağlı. Şimdi ben birden çok şarta bağlı olacağı için noktalı virgülle devam ediyorum arkadaşlar. Noktalı virgülümüzü koyduk. Şimdi aylık ortalama fatura tutarının üstünde değere sahip. Şimdi değerin üstünde dediği için bir üstlük kelimesi o geçtiği için bir büyüktür koyacağız ve bir ortalama yapacağız arkadaşlar. Bunun için e, fatura tutarı kısmını seçiyoruz. B sütununu. Noktalı virgülümüzü koyduk. Tırnak işareti içerisine büyüktür işaretimizi açtık ve tırnağı kapattık. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz e, ölçüt aralığımızı belirliyoruz ve daha sonra tırnak işareti içerisinde e, verimizi giriyoruz. Ölçüt aralığımızı yazıyoruz. Burada olduğu gibi. Daha sonra tırnak işareti içerisinde aramak istediğimiz kelimeyi yazıyoruz. Yani biz de burada e, ortalama, yani fatura tutarının üstünde dediği için bir bağlama yapacağız buradan. Bağlama olduğu için and işareti kullanıyoruz arkadaşlar burada. And işaretiyle ortalama formülüne geçebilirim. Ortalama yaptık. Nerenin ortalaması? Buranın ortalaması arkadaşlar. Parantezimi açtım. İki tane burada formül kullandığım için sonuna bir parantez daha açıyorum. Burada üç tane olsaydı arkadaşlar formül, üç tane parantez açacaktık biz burada. İki tane olduğu için iki tane parantez açmamız yetiyor bizim için arkadaşlar. Enter'a bastığım zaman aylık ortalama değerinin üstünde, yani Aksa'nın aylık ortalama değerinin üstünde üç tane fatura olduğunu ben görüyorum. Aylık ortalama değerinin üstü, yani artık ortalama değerini biz buradan nasıl bulabiliriz? Şuradan ortalama yapalım. Ortalama nerenin ortalaması? Burası olsun. Enter'a bastığımızda on dört bin sekiz yüz kırk beş. Şimdi Aksa faturalarının ee, burada kaç tane Aksa faturası vardı? Onu da hesaplayalım isterseniz. Eşittir. Eğer sayla. Eğer say. Tab tuşuna bastık. Burayı seçtik. Noktalı virgül. Tırnak işareti içerisinde Aksa. Tırnağımı kapatıyorum ve parantez kapatarak kaç Aksa faturası olduğunu gördüm. Şimdi on tane Aksa faturası varmış arkadaşlar. on tane Aksa faturasından üç tanesi ortalamanın üstünde. Bizim sorumuzun cevabı bu arkadaşlar. Yani burada birçok hesaplama yapmak yerine tek formül kullanarak bu soruyu çözebilirsiniz arkadaşlar. Yani sizin sorularınız ne şekilde gelir ona göre siz değerlendireceksiniz. Burada altında deseydi arkadaşlar, burada altında dediği için şurada küçüktür işaretini kullanacaktık.
Şöyle yapalım, küçüktür. Doğru değil mi arkadaşlar? Küçük işaretini kullanacaktık. Artıya bastığımız zaman bakın yedi çıktı. Az önce üstünde üç vardı. Toplamda on tane. Bu şekilde çok eğer say formülünü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Başarılar dilerim.